Gelecekte yaşanacak olaylar tüm insanlar tarafından merak edilmiştir. Birçok kişi gelecekte yaşanacakların izini sürmüş ve birçok yöntem geliştirmişlerdir. Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Gelecek hakkında bilgi edinmek mümkün olmadığı gibi de yasaklanmıştır. Bu nedenle gelecekten haber verilmesi söz konusu bile değildir. Ancak dünyanın işleyiş sistematiği içerisinde bazı ipuçlarından tahminler yapılabilir. Yani bilimin ve çeşitli astrolojik hesaplamaların izinde bazı çıkarımlarda bulunulabilir. Ancak her zaman söylediğimiz gibi bu evren üzerinde kimse gelecek hakkında kesin ve net bir bilgiye sahip değildir. Fakat insanlar bu hesaplamalar sonucunda tahminlerini dile getirdiğinde ve kaydettiğinde kahin ve kehanetleri olarak adlandırılmışlardır. Örneğin Nostradamus. Nostradamus tüm tahminlerini çeşitli astrolojik hesaplamalara ve doğa olaylarına bakarak ortaya koymuştur. Aslında bu durum yalnızca Batı uygarlıklarında bulunmamaktadır. Türk kültüründe şamanizm inancında da bu unsurlar mevcuttur. Bazı doğa olayları ve astrolojik hesaplamalara göre bu inanca sahip şamanlar aynı şekilde tahminlerde ve yorumlarda bulunmuşlardır. Tabii ki bu tahminleri ve yorumları kesin bir gelecek olarak aktarmak yanlış. Ancak size şimdi bahsedeceğimiz Şaman Selenge'nin aktardıkları ilginç bir şekilde doğru çıktı ve 2021 hakkında söyledikleri ise gerçekten ürpertici. Şaman Selenge, Azerbaycan doğumlu olan ve şaman inancına bağlı bir kadındır. Şamanizm inancını ve kültürünü atalarından elde ettiği kültürel birikimiyle yaşatmaya çalışan ve bu inancın zorlu yaşam koşullarına ayak uydurmaya çalışan bir kahindir. Şamanizme kısaca değinecek olursak, en kadim inanç sistemlerinden birisidir. Asya kıtasının tamamına yayılan şamanizm daha çok göçebe halklar tarafından benimsenmiştir. Bu inanca göre dünya, gök, yer ve yeraltı olarak üçe ayrılır. Gök tanrı inancının egemen olduğu şamanizmde ruhlar iyi ve kötü olmak üzere ikiye ayrılıyor. İyi ruhlarla iletişime geçmek için çeşitli ayinler düzenlenir. Yer altında yaşayan kötü ruhlardan korunmak içinse gök ve yer arasında denge kurulmalıdır. Kötü ruhlara erlik ismi verilirken iyi ruhların adı ülgendir. Dünyaca ünlü Nostradamus ve Baba Vanga gibi dünyanın geleceği hakkında ilginç görüşleri olan Şaman Selenge, Orta Asya Türklerindendir. Türk şamanizmi inancını benimseyen ve bunu yaşatmaya çalışan Şaman Selenge, ailesiyle birlikte yaşadığı Altay Dağları'ndaki çadırına yıldırım düştüğünde 10 yaşındaydı. Yıldırım çarptıktan sonra 7 gün büyük sıkıntılar yaşayıp daha sonra yavaş yavaş kendine gelmeye başladı. Selenge yaşadığı bu durumu şu şekilde anlatıyor. Bedenime 3000 sene önce yaşamış Umayca isimli bir şamanın sırları üflendi. Selenge'nin bahsettiği Umayca, Altay Türklerinin tanrıçası Ayızıt'ın kızıdır.
Bugün 52 yaşında olan Şaman Selenge her yıl en uzun gece olan 21 Aralık'tan sonra kendi deyimiyle güneşin çocuklarının geceyi kovalamaya başlamasıyla gelecek yıl dünyada olacaklar kendisine aktarılır. Selenge de bu bilgileri şifreli ve ahenkli sözler ile insanlığa bildirir. Bu şaşırtıcı durum tabii ki kendisinin aktarımı. Ancak 2020 yılı için aktardıkları ve sonucunda gerçekleşmesi dehşet verici. Şimdi Şaman Selenge'nin 2020'deki şaşırtıcı kehanetlerinden gerçekleşenlerin birkaçına bakalım. Şaman Selenge'nin 2020 kehanetleri arasında yer alan Trump gizemli hastalığa yakalanacak sözleri oldukça dikkat çekiciydi. Çünkü Trump'ın Covid-19 hastalığına yakalandığı belirtilmişti. Bunun dışında 2020 yılı için söylediği domuz gribi, kuş gribi de ne ki yaşanacak salgının yanında. Kehaneti oldukça ilginç ve tüyler ürpertici sözler olarak kayıtlara geçti. Ve Amerikan seçimlerini kimin kazanacağını son ana kadar kimse tahmin edememişti. Sonuç neredeyse son sandıkta belli olmuştu. Selenge, eşekler parayı seviyor, filler toprağı, güzel gözlüler uzun burunluları mağlup edecek kehanetinde bulundu. Bilindiği gibi seçimi kazanan Joe Biden'ın partisi Demokratlar, Türk kültüründe güzel gözlü olarak bilinen eşek logosunu kullanıyor. Trump'ın partisi Cumhuriyetçiler ise logo olarak fili kullanıyor. Bunlar 2020'de gerçekleşen kehanetlerden sadece bazıları. Şimdi Şaman Selenge'nin 2021'deki dünya ve Türkiye kehanetlerine geçelim. Toprak tam 3 defa sallanacak. İlk sallantı yılın başlarında. Yedi tepeli güzel şehir üzerinde kara bulutlar var. Deniz kabarıyor, kendisinden alınanı geri alacak. Çiçekler açana kadar herkes evlerinde oturacak ama musibet bu yılda bitmeyecek. Koronavirüs salgını devam edeceği gibi yeni salgınlar da kapıda. ABD'de 11 Eylül benzeri bir olay yaşanacak. Dünya Savaşı'nın kıvılcımları çıkacak ama savaşa daha var. Seçilmiş ABD Başkanı olan Joe Biden, Türkiye'nin kuyusunu kazmaya çalışacak. Denizlerde dalgalar yükselecek. Musibetler, olaylar bu yılda bitmeyecek. Türkiye siyasetinde bir lider bilerek bir hata yapacak ve köşeye sıkışacak. Halk devlet ile yüz yüze gelecek. Hayvan ölümleri artacak, toplu hayvan ölümleri gerçekleşecek.
İşte Şaman Selenge'nin en önemli kehanetleri bunlardan ibaret. Tabii ki kehanetleri gerçek olarak kabul etmek yanlış. Ancak bu tarz söylemler insanları gelecek hakkında bazı olumsuz düşüncelere sevk edebiliyor. Önemli olan bahsedilen felaketlere odaklanmayıp iyi ve güzel şeyleri hayal etmek. Çünkü kötüye odaklanmak bizleri yapabileceğimiz iyi şeylerden alıkoyar. Bu nedenle hayatınızda hep güzel şeylere odaklanın. Şamanizm en eski inanç sistemlerinden biridir. Türklerin, Moğolların ve Asya göçebelerinin eski dinidir. İnançlarına göre bir yandan gökyüzünü mesken tutmuş iyilik tanrıları, bir yanda yeraltının karanlığına gömülmüş kötülük tanrılarının ve ağaçta, taşta, dağda, suda, ateşte, ayda, güneşte uyuyan ruhların varlığına inanırlar. Şamanlar bu tanrı ve ruhlarla insanlar arasında aracılık yapan kişilerdir. Eski Türklerde iyi ruh ülgen, kötü ruh erlik diye adlandırılmıştır. Ülgen aynı zamanda iyi ruhların başında bulunan, onlara emir veren bir tanrıdır. Tanrı ve en büyük semavi ruh, semanın en üst tabakasında bulunan insan şeklinde bir varlık olarak tasavvur edilmiştir. Gökte yaşadığına inanılan bu en büyük ruh, insanları, ovaları, ateşi, yeri, güneşi, ayı, yıldızları yaratmış, kainatın düzenini sağlamıştır. Yine şamanist kavimlere göre gökte ve yerde meydana gelen çeşitli tabiat olayları bir takım ruhların ve tanrıların eseriydi. Onlara göre tıpkı hastalık gibi ölüm de kötü ruhların bir eseri sayılıyordu. Ve onlar da astrolojik doğa olaylarına göre bazı tahminlerde ve çıkarımlarda bulunuyorlardı. Videomuzun sonuna geldik. Bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.